Efendim Bakış Açısı'na hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu soldaki rekabet olacak. Sol güçler tırnak içinde. Bu yerel seçimde ortaya çıktı ve sonuçları itibariyle de ciddi bir tartışma söz konusu şu anda. Bu da şununla alakalı: Lefkoşa Belediyesi'nde as başkan bir UBP'li seçildi. Bunun üzerine tartışmalar da üst üste geldi. Bunu konuşacağız. Bakış Açısı başlıyor. Şimdi Hasan abi, yerel seçim sonuçlarının analizi yapılıyor tabii partiler içerisinde. Burada CTP, TDP ya da işte Asım Bey mesela Asım Akansoy bunu tırnak içinde sol güçler diye nitelendirmiş. Sol güçler rekabette mi? Soru bu. Diğer taraftan da Ahmetciğim verir misin? Özellikle LTB'de, Lefkoşa Türk Belediyesi'nde as başkanlık seçimi yapıldı. Bu seçim neticesinde bir tablo ortaya çıktı. Bununla ilgili eleştiriler de oldu. Bir UBP'li seçildi çünkü. TDP'liler biliyoruz ki Lefkoşa Türk Belediyesi belediye meclis üyeliklerinde TDP ciddi oranda bir belediye meclis üyesi çıkardı. UBP'li bir as başkanın olması ne demek? Bununla ilgili Murat Kanatlı'nın bir açıklaması var. Facebook'undan açıklama yapmış Murat Kanatlı. Gerçekten çok basit bir konu nasıl böyle komplike bir tartışmaya neden olur anlamam. Farklı şekilde yeniden yazayım. İki dönem belediye meclisi üyesiydim. Her iki defada da aynı şey yaşandı. Belediye meclis içerisinde bütçe geçsin diye çoğunluk aranır. Çoğunluğu sağlayacak olanla bir uzlaşı olur. Bu dönem hem CTP hem de UBP as başkanlık için aday çıkardı. Bu durumda çoğunluk için Harmancı geçmişte olduğu gibi gayri resmi, resmi artık bilmem iki partiye de sormuştur. As başkanlık için destekleyelim de siz de bizi bütçe ve kritik kararlarda destekleyecek misiniz şeklinde devam ediyor. Bu anlamda tabii daha da uzun uzun soru devam ediyor bu konuşmalarda. Harmancı resmi, gayri resmi güvercin yollayarak telgraf çekip CTP sormuştur. Karar geçirmek için çoğunluğu sağlayacak mısınız? Bu noktada UBP olmasın diyen herkesin dönüp CTP'ye sorması gerek. CTP sen UBP olmasın diye evet biz kısmi de olsa destekleriz dedin mi?
Ya da UBP olmasın, biz muhalefet kalacağız ama kritik kararlarda sizinleyiz, TDP'li olsun diye alternatif öneri yaptı mı? Çünkü 26 belediye meclis üyesi olan yerde 10 belediye meclisi ile karar alınamaz. CTP UBP'siz bir durum için acaba ne yaptı? Bu sorunun cevabını bulduğumuzda sorunu sanırım çözeceğiz diyor Sayın Kanatlı. Şimdi bu tartışmayı sen nasıl değerlendiriyorsun? Solda bir ittifak kurulabildi mi? Kaldı ki Sayın Akansoy'un açıklaması var. Verir misin Ahmetciğim? Bu Özgür Gazete'de çıkan bir açıklama. Sayın Akansoy diyor ki CTP Genel Sekreteri, sol güçler dediğimiz arkadaşlar neredeyse bütün bölgelerde karşımıza rakip çıkardılar diyor. Ayrıca Sayın Akansoy'un açıklamalarında bir dikkat çekici unsur var. O da Lefkoşa için. Lefkoşa özelinde söylüyor. Lefkoşa'da konjonktürel bir ittifak vardı diyor Sayın Akansoy. Öz eleştiri yapmak zorundayız. Sonuçların hepimizin sorumlusuyuz. Her noktada gerekli değerlendirme yapacağız. Örgütün önemini hiçbir şey değiştiremez. Ne sosyal medya ne de böyle konjonktürel ittifaklar değiştirebilir. Konjonktürel ittifaklar dönemseldir. O dönemin ruhuna ve psikolojik ortamına göre oluşur ve sonra dağılır. Lefkoşa'da böyle bir ittifak vardı. Bu ittifak Sayın Mustafa Akıncı'dan başlayan ve UBP'nin içine yapılan müdahalelerle ilerleyen bir ittifak bütünüydü ve doğan sonuçta bunun bir sonucudur diyor Akansoy. Sen böyle mi görüyorsun? Diğer taraftan da Sayın Akansoy'un diğer sözü, Ahmet ver lütfen. Sol cenahla ilgili sol güçler dediğimiz arkadaşlar neredeyse bütün bölgelerde karşımıza rakip çıkarttılar şeklinde de bir serzenişi var Sayın Akansoy'un.
Neyse, tabii Mine Atlı Hanım'ın, TDP Genel Başkanı'nın da paylaşımları vardı, açıklamaları vardı dün ve önceki gün.
Hı hı.
Kasım Bey'in açıklamalarını okuduğun için bunu hatırlatmak durumunda kaldım.
Tamam.
Yani haksızlık olmasın diye. Onun özeti de şuydu. Yani biz zayıf olduğumuz yerlerde aday çıkarmadık diyor Mine Atlı Hanım. Buna örnek olarak Lefke'yi veriyor ve CTP adayı mevcut belediye başkanı Aziz Kaya'nın seçilmesini biraz da buna bağlıyor. Ve TDP'li olarak bilinen Adnan Eraslan'ın da bu nedenle partiden istifa ettiğini söylüyor. Yani bedel ödedik ve Aziz Bey'in seçilmesini sağladık demeye de getiriyor.
Hı hı.
Yani dolayısıyla bu tartışmanın içeriğine girersek her birinin söylediğinin haklı haksız yanlarını biz bilemeyiz. Çünkü %100 de bu işlerin içerisinde değiliz. Kaldı ki bu işlerin içinde olsanız bile sevgili Cem, bazen soruşturma yapma hakkınızın olması gerekiyor. Yani polis gibi. Yani insanları ifadeye çağıracaksınız.
Ve bazen yalan yanlış ifade de verir ya insanlar, poliste de biliyorsun.
Evet.
Ama bizim zaten böyle bir hakkımız yok. Yani kimse bildiklerini bütünüyle bizimle paylaşmak zorunda da değiller. Dolayısıyla yani böyle çok ayrıntıya girme şansımız ve yargılama yapar gibi değerlendirme yapma şansımız yok. Bunun peşinden de altını çizeyim. Şimdi tabii özü itibariyle Toplumcu Kurtuluş Partisi kurulduğundan beri, ki Cumhuriyetçi Türk Partisi daha önceden kurulmuştu. Halkçı Parti kuruldu 74'ten sonra, tam tarih vermiyorum yanlış yapmamak için. Ve özellikle Denktaş yönetimine karşı muhalif olanlar büyük ölçüde Halkçı Parti'de toplandı. Bunlar kendilerini sosyalist olarak niteleyen insanlar değillerdi. Naci Talat'ın önderliğindeki gençler de kendini sosyalist olarak nitelendirmeyen Cumhuriyetçi Türk Partisi'nde toplandılar ve bir süre sonra Emekçi Halkın Kitle Partisi tanımlamasıyla ortaya çıktılar. Yani Emekçi Partisi, Sosyalist Parti çağrışımlarıyla ve tabii ki halk içerisinde de sosyalist olduklarını söylediler. Burada sanki bir sosyal demokrasi, sosyalizm karşıtlığı oluştu. Ne zaman? 1974'ten hemen sonra. Zaten o zaman bu bütün dünyada vardı. Türkiye'de vardı. Yani CHP ile Sosyalist Sol arasında olduğu gibi, yani Ecevit'in CHP'sinden söz ediyoruz üstelik. Dolayısıyla sol, sol, sol konuşuyoruz da nasıl sol dediğimizin de anlaşılması bakımından bunları söyledim. Ve Toplumcu Kurtuluş Partisi ile Cumhuriyetçi Türk Partisi arasında sürekli bir rekabet oldu. Tabii o zaman genç kuşaklara sosyalist ideolojinin hakim olması CTP'yi daha güçlü kıldı bir süre sonra. Ama halktan desteği Toplumcu Kurtuluş Partisi'nin daha fazlaydı. Bunu sonra yani benim de aralarında olduğum yönetim kadroları CTP'nin değiştirmeyi başardılar. Buna KKTC ilanına karşı çıkmak, KKTC anayasası yapılırken geliştirilen tavırlar, 1990'lardaki DMP ittifakları vesaire vesaire bir sürü şey yardımcı oldu. Ve işte mesela 93'te CTP ile TKP arasındaki fark iyi bir şekilde açıldı. Ondan sonra 98'de çok az bir puan galiba yanılmıyorsam Toplumcu Kurtuluş Partisi yeniden CTP'nin önüne geçti ama bunu koruyamadı. Malum 2003'te ve ondan sonra 2005'teki seçimlerde CTP ile TKP geleneğinden gelen partiler arasında açık farklılıklar oluştu. Yani bu rekabet Yüzeyde de tabanda da her zaman vardı aslında. Şimdi genç kuşaklar var. Yani hem CTP yönetiminde hem de bugün işte TDP'de cisimleşen bu eski Toplumcu Kurtuluş Partisi TKP geleneği ki zaten TKP ile de birleşme kararı aldılar biliyorsun, nasıl ilerleyecek o tam bilmiyorum. Arasında bir rekabet ola gelmiştir. Bu rekabetin en önemli unsurlarından bir tanesi niye işbirliği yapmıyoruz veya siz bizimle işbirliği yapmıyorsunuz veya siz işte bize tepeden bakıyorsunuz, siz fedakarlık yapmıyorsunuz veya siz yeterince UBP karşıtı değilsiniz argümanlarıdır. Her zaman bu karşılıklı olarak kullanılmıştır. Şimdi Lefkoşa belediye seçimleri gibi geçtiğimiz
Bu arada abi şeyi veriyoruz. Sayın Atlı'nın açıklamasını da veriyoruz. Yani bilgi olarak söyleyeyim.
Ha, evet, gördüm. Bir yere bakarak konuşuyordum. Şimdi bizim ekrana geçtim, gördüm. Tamam mı? Yani ben devam edeyim kaldığım yerden. Bu rekabetin her zaman var olduğunu söylemiştim. Ve özellikle son Cumhurbaşkanlığı, ondan önce de yine Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Sayın Sibel Siber'in aday olduğu seçimde Sayın Akıncı ikinci tura kalırken, ki CTP adayını geçerek kalıyor ikinci tura,
Evet.
önemli sayıda CTP seçmeninin diyeyim, CTP'li demeyeyim çünkü mecbur değil kimse yani siyasi etiketiyle dolu
CTP sempatizanı da diyebiliriz. Evet.
anlamda. Yani daha önce CTP'ye oy vermiş çok sayıda insanın Sayın Akıncı'ya oy verdiği varsayılıyor. Çünkü aksi takdirde Akıncı'nın ikinci tura kalamayacağı, Sibel Hanım'ın kalacağı beklentisi vardı. Çünkü CTP oyu daha fazla. Şimdi belli şeyler, buna benzer şeyler Lefkoşa'daki belediye seçimlerinde de oluyor. Yani hem Sayın Kudret Akay'ın yönetimindeki Rauf Denktaş Üniversitesi'nde bir araştırma merkezi var. Onun yaptığı anketlerde son Lefkoşa Belediyesi özelinde zaten sol seçmen daha fazla Lefkoşa'da ve bu sol seçmenin hareketine göre de bu Lefkoşa Belediye Başkanlığı bir yerde belirlenmiş oluyor CTP UBP arasındaki yarış. Dolayısıyla yani buna bu şekilde bakmak lazım. Bu yarış gerçekte yani bir ittifaka dönüşse Acaba bu yarışçıların ayrı ayrı aldığı Cumhurbaşkanlığı seçiminde veya belediye başkanlığı seçiminde oyların toplamı kadar oy alınır mı? Soru budur. Bazı hallerde bu ittifaklar 2 artı 2'nin 4 etmesine neden olmuyor. KKTC siyasi hayatında 2 artı 2'nin 5 ettiği görülmemiştir, 4 ettiği de görülmemiştir.
Hı hı.
Hep 3 ve 3 etmiştir. Yani 4'ten az etmiştir. Nitekim şimdi Ulusal Birlik Partisi'nden Yeni Doğuş Partisi'ne kadar herkes kabul eder ki bu UBP, DP, YDP ittifakı çalışmadı. Bugün UBP Genel Sekreterinin de bu konuda bir sitemkar demecini okudum. Zaten YDP Genel Başkanı Erhan Arıklı'nın bu konudaki sitemini de biliyoruz. Dolayısıyla yani bu tartışma aslında boşuna bir tartışmadır. Yani soldaki tartışma da. Çünkü insanlar çok belli ki siyasete biraz da kariyer hedefleriyle girerler. Dolayısıyla yani siz durduk yerde işte toplum çıkarı nerededir? Soyut bir şey. Veya UBP karşıtlığıyla başkalarını ötekileştirerek kendinize oy devşirmeye çalışabilirsiniz.
Hı hı.
Bazen argüman geliştirme konusundaki çaresizlik sizi bu noktaya itebilir. Ama bunun seçimlerde çalıştığı da görülmedi. Bak mesela son seçimi ele alalım. Mehmet Harmancı UBP ve CTP oylarının toplamından fazla oy aldı. Bunun nedeni yani işte o ona oy verdiydi, o onunla ittifak yaptıydı gibi şeylerde aranacağına Mehmet Harmancı'nın Lefkoşa Belediyesi'ni yönetme tarzının halk tarafından onaylanıp onaylanmadığında aramak daha doğru olur. Yani politika geliştirmede aramak daha doğru olur diye düşünüyorum.
Evet.
Bazı şeyler dönemseldir veya Akansoy'un deyimiyle konjonktüreldir. Yani ne kadar güçlü olursanız olun, mesela UBP için geçerli bu, CTP için de geçerli. İşte parti desteği hem UBP adayından hem CTP adayından daha az olan Mehmet Harmancı'nın yani bu seçimi kazanacağı daha önce yapılan, seçimden önce yapılan bütün anketlerde ortaya konulmuştu. Ve neticede de bu anketler de bu şekilde doğrulanmış oldu. Ben Sayın Kudret Akay'ın yaptığı anketi seçimden sonra gördüm. Seçimden önce görmedim.
Ve değerlendirdim de bazı yerlerde falan. Biraz önce söylediğimde Lefkoşa seçmeninin niteliğini de o anketten yola çıkarak değerlendiriyorum.
Hı hı.
O ankette de yani Harmancı işte 10 gün kadar önce seçimden açık ara önde idi. Yani bunu da belirtmiş olayım. Yani dolayısıyla ille de bu seçimlerin sonuçlarını, olumsuz sonuçlarını partiler veya adaylar böyle bir şekilde değerlendirmesinler.
Söylemek lazım.
Bu çok doğru bir yöntem değil. Yani bu olacak olan bir şeydi. Bence Cumhuriyetçi Türk Partisi Lefkoşa'da çıkarabileceği en iyi adayı çıkardı. Yani Sıla Usar büyük bir fedakarlık yaptı. Eğer CTP Lefkoşa Belediye Başkanlığı için ille aday çıkarma kararı almışsa başka siyasi nedenlerle bu adaylığı üstlenmekle büyük bir fedakarlık yaptı. Yani çok önemli bir görevi ifa etti partisine karşı, partililerine karşı. Bunun da altını çizmek istiyorum. Çünkü neredeyse nasıl derler, mission impossible, nasıl yani imkansız bir görevi üstlendi. Yani başarmak konusunda imkansızlığa soyundu.
Evet abi.
Kendince kahramanca bir mücadele verdi. Ama olabilecek olan bu. Şimdi bunu yani bu şekilde devam ettirmenin de yani bir manası olduğuna pek inanmıyorum.
İnanmıyorsun.
Yani sol bakımından. Ama yani söylediğim gibi bir tarihsel perspektif vermeye çalıştım. Bu her zaman olmuştur. Yani bir süre sonra belki dağılır. Ama izleyenler bakımından mesela biraz önce Sayın Murat Kanatlı'nın açıklamasını vermiştin galiba, değil mi?
Evet.
Şimdi mesela Murat Bey Yeni Kıbrıs Partisi'nin liderliğini yapıyor ve diyor ki işte biliyorsunuz diyor, yani bütçe meseleleri var, şu var, bu var ve yani doğaldır demeye getiriyor belediye başkanının meclis çoğunluğunu elde etmek için ki 10 tane TDP'li belediye meclis üyesi var. 7 tane UBP'li var.
Evet.
Yani ve bunun için diyor yani doğaldır böyle ittifaklar yapılması. Benim şahsi olarak hiçbir itirazım yok. Üstelik başkan olarak seçilen Önder Bey'in çok ılımlı bir kişiliği, kucaklayıcı bir kişiliği olduğu da etrafta konuşuluyor.
Yani şey diyor özetle.
Yani UBP'li UBP'li derken yani bir canavarı as başkan yapmadılar ya.
<chuckles> Yani
<laughs> Anlatabildim mi? Yani o da <laughs> bu ülkenin bir yurttaşı.
evladı.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani böyle öcüler yaratarak birbirlerine karşı kullanmaları, madem ki UBP ile ittifak yapabilmeyi, UBP'lilerle işbirliği yapabilmeyi Yeni Kıbrıs Partisi Genel Sekreteri bile olumluyor, bir ihtiyaç olarak ortaya çıkması halinde böyle bir işbirliği yapılabilir diyor. Bakın diyor, burada somut bir işbirliği şey var, ihtiyaç var. Şimdi Lefkoşa'ya hizmet etmek isterseniz bütçe yapacaksınız, bütçeyi meclisten geçireceksiniz, şudur budur. Demek ki o zaman başka şeyler de yapılabilir. Yani hükümetlerde kurulabilir veya bir yasa konusunda işbirliği yapılabilir. O zaman düşmanlık tohumları ekmeden hangi konuda, hangi amaçla, yani pratik bir görev anlamında amaç diyorum, tamam mı?
Besleyemez.
Yani seçilme vesaire anlamında söylemiyorum. İşbirliği yaptığınızın hesabını verin derim ben.
Evet.
Yani herkes herkesle işbirliği yapabilir. Önemli olan ne için işbirliği yaptığındır düşüncesindeyim.
Sonuç orasıdır. Şimdi Hasan abi
Evet. Yani bu rekabetin de yani sola da böyle çok zarar verdiğini de düşünmüyorum doğrusu, onu da söyleyeyim size. Çünkü sola meyilli seçmenler nihayette sandık başında kendi tercihlerini pragmatik olarak yapıyorlar. Yani sonuca etkileyecek şekilde yapıyorlar. Şurası açıktır. Yani anketlerde zaten bunu anlatıyor. Yani bir genel seçim olsa CTP'ye oy verecek çok sayıda insan belediye başkanlığı seçimini kazanması daha güçlü bir olasılıktır veya memnundurlar diye Sayın Mehmet Harmancı'ya oy vermişlerdir. Yani bu bilinen bir şeydir. Demek ki bakın seçmen kendince kendi siyasi görüşlerine, yakınlıklarına göre oyunu sağa sola da oynatabiliyor.
hareket ediyor.
Dolayısıyla partileri yönetenler bu seçmeni nasıl kazanabileceklerini düşünmeye yoğunlaşsın.
Başlasın. Evet Hasan abi, özetlediğimizi düşünüyorum bu konuda. Peki bunun hani bu rekabetinde zarar vermediğini, hatta faydalı olduğunu düşündüğünü söyledin. Zira hiç şüphe yok ki öyledir de, yani rekabetin olmadığı yerde gelişim de pek mümkün olamaz. Dolayısıyla bunun da siyasi anlamda da her iki partiye de bir fayda sağladığını düşünebiliriz. Bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi siyasi anlamda benim işte danışmanlık yaptığım ya da işte Çalıştığım dönemlerde, çalıştığım dediğim kampanya dönemlerinde hep şöyle bir sohbet vardı. Mesela CTP UBP ile kavga eder ya da UBP CTP ile kavga eder. Mesela CTP TDP'nin UBP ile kavga etmesini istemez. Çünkü işte büyükler bu noktada yani rekabettedir.
O sadece bir siyasi iletişim olmuş.
Siyasi iletişim, ondan bahsediyorum. Bu noktada da
Yani çünkü kutuplar yarattığınız zaman seçmenler o kutuplardan birine daha fazla yönelme ihtiyacı hisseder. Yani eğer CTP-UBP kavgası yaşanırsa anti-UBP'ci olan, yani UBP'den hoşlanmayan, katı bir şekilde hoşlanmayan, CTP'den de hoşlanmadığı yanları olsa bile gidip oyunu CTP'ye vermek ister ki yani UBP gelmesin. Buna ne deriz? Negatif oy kullanma deriz. Yani o gelmesin diye, o başarılı olmasın diye oy kullanmada onun karşısındaki en güçlü adaya, en güçlü partiye yönelirsiniz.
evet.
Yani kutuplar birbirini besler biraz. Bu doğrudur.
Evet.
Ama bunu zaten siyasal iletişimciler, parti yöneticileri bildikleri için, bazıları bunu teorik olarak bilmeseler bile yıllardan beri siyasetin içinde oldukları için hissederler.
İçinde olanlar.
Bu bilgiyi edinmişler gibi bunu kullanırlar. Dolayısıyla mesela solda işte UBP karşıtlığının şampiyonluğu hiçbir kimseye bırakılmak istenmez. Ama sonra da dönülür. Bu azılı UBP karşıtları, ne yapalım ya, hayat bunu gerektiriyor diyerek UBP'lilerle veya UBP ile işbirliği yaparlar.
<laughs> Evet.
Tersi de geçerlidir tabii yani. Anlatabildim mi? Yani dolayısıyla konulara yoğunlaşmak daha fazla toplumsal çıkarları gözetir. Yani neyi ne için yapıyorsunuz?
Evet. Bunu da
Eğer bunu anlatabilirseniz ve buna destek alırsanız en güzeli budur.
evet, bunu da belirtmiş olalım. Hasan abicim teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum Cem. Herkese iyi günler diliyorum.
İyi günler, görüşmek üzere.